Burası böyle vadi, aşağısı uçurum. Burası mağaranın girişi. Bu şekilde. Şu şu seviyelere kadar doluydu. Bak şu şekilde böyle bu seviyelere kadar doluydu. Boşalta boşalta, yani tavan. Şimdi burada da bir böyle bir delik var ama burada bir şey piyometre falan ötmüyor. Bu şekilde. Tavan da bu şekilde. Bu şekilde tavan ve bu şekilde böyle. Şimdi buralar böyle boşala boşala böyle aşağı indirdik. Yani şöyle diyeyim. Boşaldı böyle komple burası. Boşaldı, burası bir oval.
Taşlar, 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 büyük taşlar.
Büyük taşlar. Boşala boşala bu şekilde. Böyle buradan çıktı ve buraya aşağı indi.
Kazarken indik aşağıya.
Ee, kazarken bu şekilde böyle bir, bir ovallik indi. Biraz dar. Burada da bu şekilde Bu şekilde iki tane
Aşağı in, aşağı in. Buraya geldik.
İki tane
Buraya geldik. Ben dediğimi de.
Buraya geldik.
Burada Horasan'da bir taş çıktı.
Burada Hor Horasanlı bir taş çıktı ağzında bu şekilde. Kırdık. İçine doğru devam ediyor. İçerisi içine girdik. Bu şekilde ilerisi beş metrede falan sonlanıyor. Ama hep böyle yanmış taşlar mevcut.
Taşı göster.
Ee, neredeydi o? Bu şekilde hep böyle yanmış taşlar. Bu şekilde içi bunun dolu.
İlerisi yok.
İlerisi yok.
Bu da boş.
Bu da boş. Burada da bir tane var.
Bu da bitiyor.
O da ileride bitiyor. Az ileride bitiyor. Ee, şimdi burada bir mağara çıktı.
Burada bir mağara çıktı. Aşağı doğru giden.
Aşağı doğru giden e, ama ayı büyük ihtimal kapattı burayı. Ayı pisliği falan var. Ayı kapatmış burayı. E, çubuklarla tuttuğumuzda hem buradan aşağıya gidiyor. Mezar burayı gösteriyor. Yani burayı, buranın altını. Hem de e, altın tutuşunda tuttuğumda bu yine buranın altını gösteriyor. Bu şekilde bu çubuklarla hallettik.